Bir dakika. Chat. Takımı saysana bir daha. Takımı say.
Minik sende.
Dur geldim, grupta konuşuyorduk. Söylüyorum söylüyorum.
Ya <laughs>
Say abi.
Ee, Hobbit.
Nerede oynuyorsun sen?
İkimiz forvetiz işte.
Ben nasıl?
İstiyorsan Kanada geçeyim. Hani geçen biz hep şey yapıyorduk ya oynarken.
Tamam. H E E
İkili forvet.
Hemen arkanıza Sercan.
Ee, dizilişe göre mi yapıyoruz şu an?
Kanada değil.
Nereye oğlum?
Ee, şey M O.
on, on numara, on numara.
M O on numara. on numarada olacak Seco.
Geri nasıl alacağım ben bunu?
C T L Z.
C T L Z.
Ee, Sercan arkamızda olacak. Bence iki forvet yapmayalım aslında ya. Ben kanada geçeyim. Kanat çarı var bende.
Sen Kanada geçsin.
Oğlum mal mal hareket yaptırtma lan bana.
Bu kadar zor bir şey değil. <laughs> Bir de
Oğlum.
Evet sen niye böyle?
niye yan çizdin? Zorlanıyor şu an yan çizdiğin için.
Evet sen niye yan çizdin kanka?
Dikine yapsana ya.
Yine yan çiziyor kanka.
Niye yan çiziyor eleman?
Yine yan çizdin.
<clears throat> Tam yazıları düz yazabilirsin. Yazıları yan yana yazmana gerek yok.
Evet. H'yi M'yi düz yaz. Mesela beni sağ kanada... Ne yapıyorsun? Kanka bu yeşil değil.
Ananı.
Eray bu yeşil değil.
Şu mu?
Heh bu. Olur. Bu da olur. Bu da olur.
O ama
Olur olur.
Çok aldı göz ya bu. Ev olsun.
Olur olur. Bu yeşil değil ki.
Tamam o çok göz alıyordu ya.
Kumsalda mı yapacağız maçı? Neyse.
Ananı. Eray.
Tamam.
Ha dur, Doşin yazdı. Doşin gelecek mi?
Tamam. Hobbit.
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 Hop yazdım sana. Tamam. Seco burada mı?
Ace.
Arka, evet oraya Seco.
Evet.
E bunu zor yazacağız değil mi? Search. Tamam.
Tamam. Sol orta sağ.
Sağ kanata Çağatay. Sağ kanata Çağatay yaz.
Nasıl yani ya?
Dur orası Doşin büyük ihtimalle. Orası Doşin büyük ihtimalle.
Doşin mi?
Tamam Doşin gelirim dedi.
Bir, tam oraya
Doşin.
Ha.
Doşin.
Doş.
Tamam.
Tamam.
Ee, sol orta sahaya beni yaz.
Yarraydık amına koyayım ya.
Alo.
Oğlum bu ne? Takım full ofensif mi amına koyayım?
Hayır.
Tamam. Bunlar M O.
Defansa. Biz M O'yuz.
Defansif. İki M O olur, bir tane M D O olursa. Oluyor mu şöyle bir diziliş var mı?
An, an yazdım sana. An.
Tamam. Sağ tarafıma Isomaki'yi yaz.
Sola da Çağatay.
Çağatay nerede?
Sağ, işte sağlı solu Çağatay İsoma iki olur bence.
Nasıl yani ya? üç orta saha mı?
Hı, M D olmaz mı?
Oğlum Çağatay şey demedi mi? Ben kalecide oynamak istiyorum gibi bir şey söylemedi mi grupta?
Hayır oğlum. Ça- oğlum normalde Çağatay'ı sağ kanata koymuştuk ama siz bir anda Doşin dediniz, bilmiyorum o yüzden.
Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ha o zaman bilmiyorum. Belki
Emir.
bilmiyorum o zaman.
Sana inanılmaz bir teklifim var.
Hı.
Orta saha oynar mısın?
Oynarım. Ben oynarım. Forvet gibi değilim zaten.
Tamam.
Kanadım şu an.
Sana ne yapacağım biliyor musun?
Ha, hangi orta saha? Defansif mi?
Hayır, sadece orta saha. Çünkü niye?
On numara.
Evet. Bir amına kodum, bir dur bak bekle.
Tamam pardon pardon tamam pardon.
Bak. Çağatay. Çağatay iyi oynuyor bu arada harbiden. O yüzden Çağatay'ı değerlendirebiliriz. Çağ yazdım buraya, tamam mı? Ee, Doş. Doş. Sejo. Sejo'yu niye sildim ya? Sejo. Hop.
Doşin ben orta sahada oynarım diyor. Yemek yiyormuş şu an ondan gelemiyor. <laughs>
<laughs>
Hop.
Tamam.
Orta sahada çünkü bilen bir adam olması lazım. Doş'un olması güzel oldu bizim için.
Evet.
Doş.
Ya sen niye yan yazıyorsun?
Search.
<laughs> Bak pes etti.
Anıl.
Ee, Anıl var.
Nasıl A kanka, Kiril alfabesiyle mi yazdın?
İso.
İso.
Kanka böyle bir diziliş yok.
Yazan Çakır'ı defansı yaz.
Ee, Minik.
Kaç kişi olan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ama kaleci ben miyim?
Evet, Min.
Evet. Minik gir. Çabuk gir training yap. Çabuk.
Kanka ya.
Ee, Bon.
Yaz. Heh, eyvallah.
Of ya.
Baran var.
Emin an hallederiz onu ya.
Elim mi gitmedi yazmaya? <laughs>
Bir dakika ya, kanal kanal ne ya? Şey, takımda bir şey yok. Stoper yok.
Kanka işte.
İşte Bone, Baran,
Yok ben sana dur sayacağım.
Bek kim?
Order.
Order yaz order.
Tamam bak ben ne orada? Orada da mı var?
Bone, Baran, Order defans.
Şaka.
Kanka yapacak bir şey yok.
Oo!
Yapacak bir şey yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Ben order'ı duymamıştım.
Oğlum bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Adam yanında şeyini yedi.
<clears throat>
Bir şey diyeceğim.
Kanka adam eksiğimiz yok değil mi?
Yok.
Kanka.
Ee, şimdi şey nasıl bilmiyorum. Ekip arası dedik değil mi? Ero. Ama yok öyle şey olur ya.
Ne?
Order.
E, Doş, Doşin isterseniz kaleci, isterseniz kaleci çağırayım dedi de.
Emir acil atsana.
Yok yok, çağırmasın. Öyle olmaz.
Bence de şey olur.
Yo, yo.
Doşin gelip gidiyor oğlum en azından. Doşin olur.
Ya Doşin de FIFA Doşin oynuyor zaten.
Kim vardı lan bir de?
Kanka fen fazla yazdı zaten.
Ee,
on bir oldu şu an.
Nasıl oldu ya? Ananı sikeyim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
E, Isomaki bek olur.
Sol beke çek Somaki'yi.
Aynen Isomaki bek oynar o.
Abi benim oynattığım oyunda bu yok işte, onu anlamıyorsun.
Bek de güzel oynar.
Tamam. üç defans yapıyoruz. Bek yok.
oo.
Onu nasıl yani ya?
Bek
Ee,
Üçlü sistem mi?
Emir, Emir sağ S O. Bak ben size anlatayım mı şimdi olayı arkadaşlar? Chat'i açabilirsiniz bu arada.
Şunun dizilişini de yazsana. Ne bu amına koyayım şu an?
Tamam dur.
Pardon küfür için.
Baran. Tamam mı?
Ee, bu ne? Order.
Order. Ha, kanat beki yapacaksın Hobbit'le Çağatay'ı.
Bak Emir. Defanslarda e, takım şöyle şöyle geliyorsunuz. Sercan birazcık şuradan geliyor. Orta sahalar hafif ileri. Nedenini anlatacağım birazdan. Isomaki buradan kapanıyor.
Aykut Kocaman mı?
Isomaki buradan beke kayıyor. Ee, pardon. Bekle. Oynattığım sistemi oynatacak mısınız bak?
Tamam, dinliyorum şu an.
İso buradan beke kayıyor. Anıl buradan beke kayıyor. Search geri, ee, ileride kalıyor. Şey geri geliyor. Doshin ileri çıkıyor. Bu bizim defans oyunumuz. Anladın mı?
Tamam.
Bu okey mi şu ana kadar?
Kontrataklarda Doşin'i kullanıyoruz yani değil mi?
He, buraya kadar okey mi chat? Bak sistem bu.
Tamam, şu an okey.
Kontra ataklarda falan Doshin ileride olursa bize maç ee, bir attırır şöyle. bir sıfır yapar bu maçı.
Bir şey diye yazsana Aktu Eray Bol.
Ama takımın tamamı şu an burada olması lazım. Bu senin bu taktiklerini dinlemesi lazım şu an.
Tamam işte e, anlatacaksınız bak ben sistemi oturtuyorum. Şimdi e, bu defans sistemiydi. Chat al abi bunu. Bu adamları hatırlatalım. Bu defans sistemi, tamam mı? Bak olayımız bek yok ama var. Nerede var? Yeri geldiği zaman. Anladın mı? Orası çocuklar anladım desenize.
Evet.
Anladık.
Anladım. Anladım hocam.
Tamam bekle. Şimdi.
Yes şef.
Yes chef.
Şimdi bak. Şimdi size diğer sistemi anlatacağım. Buraya kadar e, sorusu olan var mı?
No chef.
Yok.
No şef.
Yok mu sorusu olan?
Yok şef.
Ya ben, ben, ben bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Şu an anlattığın her şey top rakipteykenki senaryo değil mi?
Evet.
Tamam.
Ve hiçbir şekilde topa sahip olmadan gol atmaya çalışıyoruz. Topa sahip olunan kuralda, topa sahip olunan yeni sistemde gol atamayız.
O nasıl olacak oğlum?
Geçen El, El Clasico maçını izlediniz.
Karambol mu?
yüz altmış iki oynadı Barcelona. Maçı kim kazandı? Real Madrid. Ya.
Evet.
Biraz açın kafanızı, açın. Bu defans sistemimiz. Defans. Şöyle yazayım da anlaşılsın hocam. Bu sistem.
Ben niye kaleciyle karşı karşıyayken geri pas veriyorum?
Ananın amı ya. Ben öyle bir şey demedim ki kanka ya.
A, oklar öyle gözüküyor
<laughs>
Ben öyle bir şey demedim kanka ya.
ya.
Ben ben öyle bir sistem anlatmadım ya.
Defans defans. Çağatay defans bu. Ya Ç- Çağatay senle ben kanat bek gibi düşün. Gidip geleceğiz ileri sürekli.
Ben öyle bir futbol anlatmadım ya.
Ha tamam kanka.
Hocam bak bir de anlatıyorum tekrardan. Arkadaşlar. Şimdi top, kaleci, bunlar karşı takımda, tamam. Burada bu adam karşı takımın oyuncusu. Bu adam ne yapacak? Büyük ihtimalle yana pas verecek. Burada yana pas verdiği zaman baskı yapmanın bir anlamı var mı? Yok. Niye? Yeni sistemde bu yok çünkü. Ya da buraya oynayacak. Ama bu adam bunu yaparken biz ne yapacağız? Çağatay gelecek, orta sahaya da yardım edecek. Hobbit gelecek, orta sahayı kapatacak. Doshin burada iyi bir futbolcu olduğu için Doshin burada direkt olarak on numaraya dönüyor. Ama Sercan ne yapıyor? sekiz numara oynuyor. Anladınız mı? Anıl beke dönüyor. Isomaki de beke dönüyor. Isomaki'nin normal yeri neresi? M D O.
Defansif orta saha.
He. Nereye dönüyor?
H P Ben kablom nerede?
O zaman bizde
Beke dönüyor. Sol
Beki
sağ bek sol
beke.
oynuyor.
bek yok. Hobbit'le ben bek olacağız.
Aynen. Bak bir dakika.
Ayrıyetten de ofa
Kanat beki
Dostum.
açma ama
gibi biz de size yardım edeceğiz.
Dostum. Dostum yok değil. Bek olmay- olmadığını düşünmeleri lazım zaten. Anladın mı? Bek yok gibi düşünecekler zaten. Ama var. Nerede var? Gerektiği yerde var. Anladın mı?
Anladım. Ben anladım.
Tamam. Bu mallar zaten bu üç yüz dingil burada. Bunlara güvenmeyin zaten. Bak top şu bölgeye geçtiği zaman burası gol olur. Ama bu
kanka
Tamam.
bu sistemde aslında biz ne oynamış oluyoruz biliyor musunuz? dört, iki, bir, bir, bir. Ananı sikeyim, bu nasıl sistem oldu lan?
ben bu sistemde şöyle bir şey olacağını düşünüyorum.
Yeni taktik aklıma.
Hobbit'le benim staminem dakika ellide biter kanka.
Tamam işte. Sizin staminanızın bittiği yerde biraz sonra zaten ee, hayır.
Baran mı devreye girecek kanka?
Po şimdi atak şeyini çizeceğim size. Rotasyonu çizeceğim. Buraya kadar okey mi? Chat okey misiniz?
Evet.
Chat anladım abi. Ben onu bir sorayım öncelikle. Sistem anladı umarım. Tamam. Beyler siz anladınız mı?
Evet.
Tamam.
Anladık.
Şimdi geliyorum atak pozisyonuna. Hazır mıyız?
<clears throat>
Şimdi arkadaşlar. Takım ofansif bir takım. Gördüğünüz üzere.
Evet.
Baran ofansif olduğu senaryoda buraya geliyor. Order buraya geliyor. Anıl Çağatay'ı besliyor. Doşin Hobbit'i besliyor. Sercan'la biz burada ikili forvete dönüyoruz. İsomaki de bir tık ileriye.
İsmail.
Dur. Karışma futboluma. Benim futboluma karışma.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Burada sadece İsmail ileri gidiyor. Neden? Sor neden?
Neden?
Nedenini ne biliyor musun? Ofansif bir takım olduğumuz için atağımız her şekilde gol olması lazım.
Bilmiyorum. Tamam.
Burada Bone de hafif ileri çıkıp burada Isomaki'ye bir ee, geri dönme fırsatı sağlamaya çalışması lazım burada.
Sigorta.
Yes
Sigorta gibi.
Aynen.
şef.
Buradaki en önemli faktör kim? Bu oyundaki şu an en önemli kişi kim? Bana bunu söyle Anıl.
Sensin kanka.
Hayır.
İsomaki.
Bir kişi daha söyle bana Isomaki'nin yanında.
Ben.
Ee, Bone.
Bu kadar.
Eyvallah. Eyvallah.
Isomaki ile Bone, Isomaki ile Bone burada bizim
İyi anlamış mıyım hocam?
Hepimiz anladım.
merkezimiz olacak. Baran ve Order hafif ileri gidecek. Bak çok fazla ileri değil. Şuraya kadar. Neden?
Bekleşecekler.
Olası bir bak olası bir atak senaryosunda top nereden gelir ilk başta? Buradan gelir. Sebebi de zaten biz orta sahada çok kalabalığız. Buradan top geçmez.
Doğru.
Anladınız mı? Bu bizim hatamız. He, burada Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Burada soruyorsunuz ki Eray Can Özkenar ne yarrak yiyor?
Yok.
Sorun.
Ne yarak yiyorsun?
Ercan Özkenar ne yarrak yiyor?
Eray Can Özkenar ne yarrak yiyor biliyor musun?
Ne yarrak yiyor?
Yarrak yiyor işte. Eray Can Özkenar şurada durduğu zaman
Ha tamam.
<laughs>
her topu her topu her topu gole çevirecek fırsattan.
Ne yarrak yiyor, anladın mı?
Niye? Kendim unutturdum. Bu sistemle ben yokum. Bu sistemle siz kaleciyle birlikte on birsiniz. Anladınız mı?
Anladınız mı?
Ben anladım. Ben anladım.
Kaleciyle birlikte zaten on biriz ki.
Senle on iki mi oluyoruz sonra?
He.
Senle on iki mi olacağız?
He pardon. Hakemle dahil ettim de pardon.
Ben bir Twitch'e bağlayıp geliyorum.
Yani bu sistem bu sistemde ben işlevsiz bir adamım. Çünkü oyunu benim üzerimden kuracağını kuracaklarını düşünüyorlar şu an. Anladın mı? Bu sisteme oynayacaklarını düşünüyorlar ama bu sistem yok. Ben sadece oradaki karamboldaki adamım. Bu bizim atak.
Anladım.
Kanka bence bunu zaten düşünmezler de. Öyle bir şey mi yapsak ya?
Fox in the box Eray.
Sahte bir futbolcuyum ben. Aynen orada. Aynen öyle, pardon.
Ben bir şey rica edebilir miyim?
Bak. Buyurun. Hemen yeni sistemi anlatacağım, çabuk söyle.
Sol, sol üstte Erobol yazar mısın?
Erobol. Bunu atın abi Twitter'a.
Aynen. Ta-
Belki teknik hocalar falan görür de amına koyayım bir şey yaparlar. Al. Erobol.
tamam.
Şimdi defansif anlattım, ofansif anlattım. Şimdi genel olarak oyun sistemini anlatacağım size. Hazır mıyız?
Geçiş aşaması. He.
Yayını karşı takım izliyorsa ne yapacağız?
Evet.
Yarram yapmasınlar.
<laughs>
<laughs>
Şimdi arkadaşlar. Biz ne dedik? Ofansif futbolda kilit adamlar kim dedik?
Bone ile Isomaki dedik.
O neyle ben?
Tamam. Defansifte kim dedik? Onu sormadınız mesela.
Benle Doshin değil miydi?
Hayır. Hobbit'le Çağatay orada.
Ha, Hop doğru. Hobbit'le Çağatay.
Hobbit'le Çağatay oradaki sistemi kuracak gücü.
Evet.
Şimdi genel olarak top bizdeykenki futbolu anlatacağım size.
Tamam.
Bu üç oçu silin direkt.
Kim abi o?
Bunlar bak bunlar ne gibi biliyor musunuz? Halı sahada ayıp olmasın diye çağrılan, defansa koyulan adamlar.
He, adam doldurmak için.
Aynen bu doldurma tak. Burası doldurma yeri.
Ne diyorsun lan?
Bonem, benim sisteme bir daha laf atarsan ben buradan çekip giderim.
Ama küfür etme.
Özür dilerim.
Ha yok.
Buradaki top bizdeykenki futbolu anlatıyorum. İsmail kilit adam yine. İsmail Anıl'dan, Anıl Search'ten, Search Odoşin'den, sonra Hobbit'e bir daha. Futbol bu. Neden diye sorun.
Geliyor Eray.
Neden?
Bir dakika Sercan. Neden diye sor.
Neden?
Neden?
Bir daha sor.
Neden?
Neden?
Çağatay'la ben burada ikili forvete geçiyoruz çünkü.
Oo.
Oo.
Çağatay yok burada.
Ha.
Çağatay
Tamam.
Ananı sikeyim. Fark ettin mi? Bu sefer ben unutuldum amına koyayım.
giz Ça İşte benim sistemim bu. Çağatay direkt olarak orada ikimiz oyun kurmayı değil direkt olarak golü bekleyeceğiz burada.
R bir plase.
İki tane gizli forvetimiz var bak takımda.
Anladım.
Bu da top B. Yani bizdeyken.
Kaçıncı varyasyon bu?
Üçüncü.
Birinciyi kaçırdım amına kodum.
Bir anlatsın, an, anlatacaklar sana. Buraya kadar okey mi? Sorusu olan var mı?
Yok.
Tamam. Şimdi size top on onu anlatacağım şimdi. Şimdi bu üç adama dedik ya işlevsiz adamlar diye. Şimdi asıl oyun bunların. Olayı anlatayım mı size? Offside çizgisi şurada. Bone burada İsmail'le birlikte ne yapacak? İki orta saha oynayacak.
Neden? Offside yapıyoruz çünkü.
Neden?
Offside çizgimiz var bizim burada. Top onlarda.
Ha.
Offside'e düşmeleri lazım. Bununla top o. Anladınız mı? Burada top onlardayken agresif oynuyormuşuz gibi gözüküyor değil mi şu an? Şu an her defansta adam yokmuş gibi gözüküyor. Değil mi?
Evet. Evet, evet.
Hayır, öyle bir şey yok.
Çok önde gözüküyoruz aslında.
Ne oluyor biliyor musun şu an futbolu? Ben sana anlatayım. Anıl bu çizgiye geliyor.
Hı.
Doşun bu çizgiye geliyor. Ne oldu? Sercan da buraya dönüyor.
Bekleştik.
üç adam ileride kalıyor bu sefer de. Ne yapıyoruz şu an biz?
Evet.
Hem defans yapıp hem de offside
Defans.
Kontra.
şey yapıyoruz. Lan ne kontrası amına koyayım?
Offside taktiği.
Top onlarda.
Offside, offside çizgisini öne çıkartıyoruz. Hem defans yapıyoruz hem offside çizgisini öne çıkartıyoruz.
Aynen öyle.
Evet.
Anladınız mı?
Ama karşı takımın ani bir top kaybında da kontraya çıkmış olacağız.
Bak.
Sığır pres, sığır pres, sığır pres.
Evet. Evet.
Risk almamız lazım. Anladınız mı? Bu Bu sistemi yapamazsak zaten çok gol yeriz ama kazanırız.
Risk almadan büyüyemezsin.
Çünkü offside bak. Adamlar genel olarak forveti İsmail tarafında oynayacak, tamam mı? Adamların forveti İsmail'e göre oynayacak. Ama herhangi bir şekilde top onlardayken sistem mesela şöyle mi başladı? Ne olacak? Buraya doğru gelecek top. E buradayken bu adam buradan buraya doğru koşmayacak mı? Koşacak. Orada da Bone Baran nerede o aşamada?
Ee.
İleride. Ne oldu? Offside.
Sen nerede istersen oradayım Eray'ım.
He. Gördünüz mü sistemi?
Gördüm.
E ne zaman başlıyoruz?
Birazdan başlarız. Bu kadar ya sistem. Sistem bu abi. Bana bu sistemi bir tane adam eleştirecek bir adam varsa çıkıp gelsin şu an. Bu sistemi eleş...
Kanka maç ilk...
Hata var. Bu sistemde hata var.
Bu, bu geri zeka. Bu sistemi eleştirecek varsa bana anlatsın ya.
Anlatayım mı?
İlk maça göre anlaşırız büyük ihtimalle, hata var mı yok mu?
Anlayacağız harbiden. Bu kadar basit abi.
Şu an günahını yemeyelim.
Sistemi anlattım, güzel anlattım gibi ama değil mi? Yarrak gibi olacak ama büyük ihtimalle ya.
Peki bu bunu oyun varyasyonunda bunu nasıl yapacağız amına koyayım? Şeyi, bu taktiği şu an.
Ben ayarlayacağım onu şimdi girip lobiye.
Ben size ayarlıyorum.
Ön, ön libero'yu nasıl yapacağız?
Şey de yapmayacağız. L bire basılı tutmayın. <laughs> Yani kendiniz pozisyon
Evet, bu taktik patlar yoksa.
Evet, sakın L bire basılı tutmayın.
Ben dün akşam bıraktığım yerden başlamak istiyorum. Galatasaray taraftarını, özellikle stadyumdaki Galatasaray.
Galatasaray övülüyor ya arkadaşlar ya. Ben şimdi uyuz oldum bak ha. Zaten Galatasaray puan kaybetmiyor. Canımı sıkıyor. Liverpool'u yendiler falan. Bak yine uyuz oldum ya. Vallahi oğlum ya bu Galatasaray ne zaman yenilecek abi?
Bekir burada mı kanka?
Bekir nerede abi Bekir?
Ne oldu?
Bekir Gıcır diyor kanka, gıcır gıcır koltuğum gıcır diyor.
Neredesin abi sen?
Nasıl oynayacağım ben şimdi?
Taktiği her zaman rakibe göre yap. Arkadaşlar ben taktiği rakibe göre yaptım. Ben adamların ana adamının bu olduğunu söylüyorum size. Ve kaleci adamların kalecisi Ederson kıvamında.
Kadrosu belli mi?
Yani oyun ee, şey yapan bir adam. Anladınız mı?
Oyun kuran.
Oyun kuran bir kalecileri var adamın. Ama bu adamlar ileri topu atmayacaklar.
Hmm.
Sistem buradan başlayacak. Ben onu anlatmaya çalışıyorum sabahtan beri.
Eray Can Özkenar.
Adamların buyurun.
Karşı takımın kadrosu belli mi? Onların on biri de görelim.
E, yar seven var öyle söyleyeyim sana.
Ee, yok yok.
He tamam o zaman.
Bana da chat dedi onu var diye.
E tamam o zaman yapacak bir şey yok.
Nasıl ya?
<clears throat> Hı?
Nasıl nasıl şey çözmüş oğlum?
Ne çözmüş mü?
Çağrı Ergün yayında mı şu an?
Hep söylemiş dedi.
Taksici Ergün. Taksici Ergün.
Ya ben bugün yayında Ege olmayacak galiba karşıda dedim.
Ha.
<laughs> Salak mısın Eray sen?
Ama e, Perver galiba yayında söylemiş Ege var diye.
Fe? Taksici Ergün. Taksici Ergün. Emin sen biliyor musun onu? Bak izlemedin değil mi? Ben sana söyleyeyim.
Oğlum ben onu bilmiyorum ya.
Oo! Taksici Ergün'ü bilmiyor chat.
Ya geri kaldık yine.
Oğlum. Taksici.
İnternette, internette yaz, internette yaz.
Bak.
Alo.
<laughs> Bak bak.
Ya.
Merhabalar.
Taksici Ergün sikmen Ergün.
Bilmiyorum İlker Fırat'ı görünce güldüm amına koyayım.
Bak.
Ne diyeceğim sana?
Hanımefendi hoş geldiniz.
Makyaj yapma. Sus terbiyesiz. Allah belanı versin. Sus.
Abi işte Emir bilmiyor ki. Taksici Ergün'ü bilmiyor. Ben ne diyeyim şimdi bu adama? Pezevenk Ergün'ü biliyor musun?
Abi ya İrina'yı gönderdim de abi sen şey yapırmışsın abi ya. Ücreti verin abi, bu iş böyle olmaz yani. Senin yaptığın yani olmaz abi ya.
Omar'ı biliyor musun? Omar.
Hani ben de sonuçta bunlara maaş veriyorum. Ya tamam da yeğenim işler kötü amına koyayım o yüzden ya. Tamam da olmaz abi böyle ya.
Ergün, Ergün abi, Ergün abi.
Yani yanlış anlama. Ya ben yabancıyım, her zaman geliyorum yani ha buraya lütfen yani.
Ergün abi.
Dayı anlamadığın şey.
İlker Fırat... Ulan bu yeteneği keşfedilmiyor, çok yazık. Ben keşfettim abi. Bana diyemezsin bunu.
Ee, Ero, Erosko hocam.
Evet.
Sizin uyguladığınız taktiğe uygun bir diziliş
İzle.
Ben maçı kazanamam belki.
bulamıyorum şu an.
Maçı kazanamam.
Çünkü yok abi öyle bir şey yok amına koyayım.
Belki şampiyon da olamam. Ama o oyunu oynatırım hocam. Garanti veriyorum sana.
Bu kadar.
O oyunu oynatırım.